Ya yok bu sahada top mu oynadı? Aha Rize.
Gol pozisyonu.
Koydu.
Aha. <laughs>
Ya bak. Aa, kaçan gole bak. Aa, kaçan gole bak, saçımı başımı yoluyor.
Aynen babam burada şekilden şekli görüyor.
<laughs> Offside verdi.
Offside burada.
Ama ne olursa olsun.
Rize Rize.
Offside mi offside? Atması lazım.
Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün Rizespor Fenerbahçe maçını izliyoruz.
Maçı
Sahada çok enteresan bir saha.
Evet, hem de nasıl enteresan.
Evet arkadaşlar, gol olmamış Allah'tan da kayıt yapmamış. Niye ben de bilmiyorum. Dakika yirmi beş.
Ay, gol yok. <laughs> Nasıl olsun olmaz.
Çok güzel muhabbetler yapmıştık. Hepsi havada kaldı.
E olsun, bir daha yaparız.
Bir daha yapalım. O zaman şu sahanın e, sağ, sağdan <laughs> başlayalım.
Saha bir rezillik. Saha bir kepazelik. Yani burada iyi futbol diye bir şey beklemeyin. İstanbul'daki papazın çayırı. O kalenin önü aynısı.
Geriden Akinsola'ya, Muammer geldi önüne.
Tam balçık çamur ele oynadık orada biz.
Canberk yükseldi.
Ben vallahi arkadaşlar bugün Rize Spor kazanır dedim.
Ha koydu.
iki bir derken Rizespor attı.
Ha koydu. Abo. Ya, ya tamam da ya böyle sahada vallahi olmaz.
Derken Rizespor attı. Ben skor iki bir dedim bu arada. Fenerbahçe puan kaybedecek gibi ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mümtaz Reis bile söylüyor. Böyle sahalarda maç yapılmaz.
Adil Şekiri oyuna
Oo. Oo neler diyorlar.
girdi Çaykur Rizespor'da Benhur devam edemedi.
Yeşil mavi en büyük Rize diyorlar.
Ben söyledim, bir daha söyleyeyim.
Martin Milçek'in golü, skor bir sıfır.
Fener. Yani bu ezeli rekabet, bu lig durduğu sürece bu rekabet devam edecek.
Dzeko, İsmail,
Evet, Mümtaz Reis daha demin söylemişti, bir daha söylüyor.
Yani Galatasaray yoksa Fener yok, Fener yoksa Galatasaray yok. Bunlar olmadığı takdirde bu ligin tadı da olmaz. Yani söyleyeyim size.
kafayla Kasper Hoyer, Rade Krunic, Jonjo Shelvey, Olawoyin'de kaldı.
Ezeli rekabet bu. Bu lig durdukça bu, ama yalnız bu yöneticiler, yani dilin kemiği yok tabii.
İbrahim Olawoyin, şimdi Artist Şekiri. Şekiri önünde Ferdi.
Bazen abuk sabuk konuşuyorlar.
İbrahim Olawoyin Ferdi dokundu.
Taraftarı birbirine hasım yapıyorlar. Taraftarlar birbirine rakiptir. Hasım değildir. Yöneticiler dikkatli konuşması lazım. Biraz da Ali Koç'tan rica ediyorum. Konuşurken dikkatli konuş. Bu taraftarları birbirine hasım yapmayın hem.
Ama sen de baba bazen bazen sen de
Galatasaray bak. Galatasaray yöneticilerine de söylüyorum.
Cengiz dokunuyor.
Fener yöneticilerine de başkanlarına da söylüyorum.
Önünde Shelvey.
kendine
Taraftarı birbirine hasım yapmayın.
Pasını gönderdi Livakovic.
Bak, taraftarı birbirine hasım yapmayın. Konuşurken dikkatli konuşun. Konuştuğunuz kelimeleri kulaklarınız duysun.
sen de bazen baba abartıyorsun bazen bazen.
Hayır, ben tara taraftarla asla, bak camiayla, taraftarla asla işim olmaz. Benim işim yöneticilerle. Dili, dili, dilinde kemik olmayan yöneticilerle ilgili benim işim.
Şimdi bazen mesela böyle şike, şikevari konuşuyor ya mesela.
Hakaret olur mu ya?
Adam da diyor ki ya Mümtaz amca asıl diyor siz yapıyordunuz, siz bize böyle konuşma falan, oradan başlıyor.
E canım, ne biliyor musun? Tencerem dibim kara, seninki benden kara. Ali Koç FETÖ'cü derse ben de bunları söylemez miyim o zaman?
FETÖ'cü mü diyor?
Öyle diyor tabii canım.
Diyemez canım, öyle bir şey diyemez.
Diyor vallahi diyor.
Diyemez vallahi deme ya.
Ya söyledi ya vallahi Allah. FETÖ'den bilmem ne diye konuştu, Allah Allah, sinir etme adamı ya. Kulaklarım duyuyor benim. Sağır değilim.
Ya öyle dersen ben de böyle derim baba.
Dersi ben de derim aynen. Aynen söylerim.
Ama siz de arkadaşlar o da o denmez ama arkadaşlar yani.
Ben de onu söylediği zaman ne söylerim?
A- A- Aziz Yıldırım e, çekip Musluoğlu'na şeyde tapede diyor ki tarlayı sürdün mü diyor.
Çağlar. Yeniden Djiku.
O zaman sorarlar tarlayı sürmek ne demek diye. Yani konuşturtmayın kardeşim yani.
Muammer önünde
Yıllardır FETÖ'cü diyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar. FETÖ bittikten sonra da şampiyonluklar geldi. Onlara ne diyeceksin kardeşim yani? Her şeye çamur atıyorsunuz kardeşim ya.
Dušan Tadic.
Kedi uzanamayacağı bunlar da.
Gelişine tutmanın geride kalıcı gol Çaykur Rizespor bir sıfır önde.
Galatasaraylı yöneticiler asla böyle bir şey söylemez. Fenerliler için asla kula- duymadım.
Cengiz.
Yaparlarsa bile yanlış. Bak söylüyorum.
Şimdi orada İsmail.
Ona da karşı çıkarım.
Yok.
Uğraşmasınlar. Bak biz uğraşmıyoruz.
Çaykur Rizespor'da.
Ayıp. Camiayla böyle uğraşılmaz.
Uğraşmayın arkadaşlar lütfen. Bak söylüyor adamcağız.
İkisi de Fenerbahçe camiası da büyük camia, Galatasaray camiası da büyük camia.
Emirhan önünde Szymański verdi. Fred.
Bu camialarla uğraşmak olmaz.
Emirhan tekrar. Emirhan.
Rekabet başka şey.
Verdi yerden Edin Dzeko'ya attı.
Ondan sonra hakaret başka şey.
Müdahale. Olawoyin ceza sahasında.
Aha. Rize geldi.
Verdi ortaya Oosterwolde.
Aha.
Muammer şut.
Hadi be.
Dışarıya. Orta ceza
Aha.
Aha koydu.
sahasında.
Ayda yüzde yüz.
Abo. Ay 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 ay. O hareket onu gösteriyor.
İlk yarı Rizespor bir, Fenerbahçe sıfır. Mümtaz Reis yorum sende, ne diyorsun?
yirmi yedinci dakika.
Vallahi yorum bu sahada nasıl bir futbol, başka bir futbol.
Gol dakikası Çaykur Rizespor Fenerbahçe önünde soyunma odasına bir sıfır.
Yani oyun diye bir şey olmaz. Onu söyleyeyim.
Evet, ikinci yarı başladı.
Gelişine vurdu dışarıya.
Şu anda Fenerbahçe bir umutla döndürmeye çalışacak maçı ama döndüremezse Mümtaz Reis ne dedi?
İsmail Kartal'ın yüzü de kapkara olmuş gene.
Ne dedi sen döndüremezse ne dedi?
Döndüremezse havlu. Arkadan bornoz.
Bence hemen değil de çok büyük kırıl kırılır ya Fenerbahçe.
Yok yok o kesin. Biter biter.
Zaten şu anda arkadaşlar
Bundan sonra Galatasaray'ın rakibi ve Fenerbahçe olmaz.
olur.
Galatasaray'ın rakibi Galatasaray'ın kendisi olur.
İrfan Can ceza sahasına.
Aha! Ayda! Harika bir orta.
Gole bak ha. Ay gole bak.
Harika bir gol, hem de kim attı golü?
Ay gole bak. Ay saç.
Serdar Dursun attı.
Ay saça bak saça Allah aşkına topuza bak.
Sen, adam ne ara girdi lan bu oyuna?
Ay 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 topuza bak.
Lan Serdar Dursun girdi attı golü.
Ama gol kaleci seyrediyor lan. Abla kaleci seyrediyor topu manyak.
Hayır, kaç kaç oldu?
bir bir oldu.
Fenerbahçe'de.
Serdar'a bak lan.
Ya kaleci seyrediyor topu.
Baba ne yapsın, şaşırdı. Nereden çıktı girdi attı.
Bak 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 bakıyor.
Ama babacığım şaşırdı adam, arkadan girdi. Helal olsun, on numara gol. Bir de dalga geçiyordum adamla ha. Ulan var ya bir de buradan Serdar Dursun maçı aldırırsan var ya heykeline diksinler seni Kadıköy'e kardeşim.
Klasik gol sevincini yaptı. De ceza sahasının içinde kale müdürü.
Kum saha gibi yemin ediyorum. Bu ne lan bu? Çim değil kum saha, patates.
Kum olsa daha iyi.
Kum olsa daha iyi değil mi?
Tabii.
Çamur.
Bakıyor seyrediyor salak.
Ve Serdar Dursun Aldo gol sevinci Rize'de.
Aptal herif.
Spikere bak, Serdar Dursun Aldo diyor.
Yalnız itme var orada bak.
Yok ya.
Var ya itme var orada bak. Allah Allah bak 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 eline bak.
Aa.
Eline bak adam penaltı ya.
Evet.
Olawoyin.
Allah Allah. Var kayıtlarıymış ha.
Evet.
Varı söyleyelim bakalım var niye gitmiyor?
Taç.
Var kayıtları açıklansın.
Penaltı var ya.
E varı çağırmadığı niye açıklanmıyor?
Çaykur Rizespor kullanacak burada Arda kardeşler. Çağlar girmişti o bölgeye.
Orada resmen itmiş adam eliyle. Hayret bir şeysiniz ya.
Ay V A R niye uyarmıyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Ya tabii canım Allah Allah. Esas onlar lazım işte.
Akintola İsmail'e dokundu. Duşan Jonjo Shelvey.
Var çağırırsaymış. Çağırdığı açıklanacakmış.
Tadic, Muammer ikilisi oradalar.
Çağırdığını ne yapayım ben ya?
Olawoyin dokundu.
Çağırmadığında ne konuşuyor?
Çağırmadığı açıklansın.
Alexander
Federasyon kandırıyor milleti ya. Bak Mert Hakan'la İrfan Can Kahveci'nin girmesi oyunun şeyini değiştirdi.
Dzeko. Edin Dzeko gönderdi Mert Hakan'a. Mert Hakan. Aha.
Orta sahayı kaybediyordu Fener ilk yarı.
Attı çalımı. Mert Hakan. Mert Hakan girdi araya, kazandı top Mert Hakan. Mert Hakan Dzeko bıraktı. Edin Dzeko, Tarık gol!
Aa! Kalecinin yediği gole bak lan.
Dzeko! Edin Dzeko!
Fenerbahçe şu anda ayakta.
Fenerbahçe öne
Kendilerinden geçiyorlar.
Oğlum ben sana ne dedim?
geçiyor.
Bak göreceksin.
Geriden geliyor.
Mert Hakan'ın golü.
Skor iki bir yapıyor.
Mert Hakan'ın vallahi. Harbiden. Şu anda Fenerbahçe'nin hiç umut beklemediği Mert Hakan ve Serdar Dursun'dan maç kazandırması yani.
Fenerbahçe geri dönüyor Rize'de. Gol Dzeko! Oyuna sonradan girenlerin katkıları.
Enteresan bir şey.
Mert Hakan topu kazandı. Mert Hakan bıraktı.
İlk yarı
Ama kaleci
Dzeko golü
orta
kaleci hatası.
attı.
sahayı Fener kaybetti. İkinci yarı İrfan Can Kahveci ile Mert Hakan'ı Dursun'u aldı.
Önce İrfan Can'ın asisti. Ardından Mert Hakan. İsmail Kartal'ın üç değişiklik
Oyunun şekli değişiverdi. Ya. O gol yenir mi ya?
Bak şimdi bak hop.
sonrasında skor iki bire geliyor.
Armut gibi yiyor, armut. Armut gibi yiyor.
Berabere biter bu maç.
Bak bak hop içeriye. Hop içeri hop içeri diyor.
İrfan Can asist.
Yani hiç kimse gol attık falan demesin. Gol atılmadı, kaleci bu golü yedi. Armut gibi yedi, armut. O kadar çok kararı yanlış ki bildiğin gibi değil.
Az önceki pozisyon.
Bu bilinçli yapıyor yalnız ha. Sarı karttan kırmızı kart Akintola. Vermesi lazım, vermedi.
Çaykur Rizespor'da değişiklikler.
Bak şu anda çıkarttı oyundan bak. Şimdi oyundan çıkarttı, gördün mü?
Akintola oyundan çıkıyor.
on kişiyiz ha. Sana söyleyeyim. Bilinçli yaptı çünkü o hareket.
Adolfo Gaich oyunda isim geliyor Çaykur Rizespor'da.
Geldi böyle tak diye adama geçirdi. Oosterwolde ile ikiliye girdi ya.
Can Varesanovic mobilleri
Ya orada da ama
Ha işte
geliyor
ama işte
hayır işte tamam.
oyunda Çaykur Rizespor'da.
sinirlendir kızdı.
Tamam ama işte onun yüzünden.
Gaich ve Varesanovic
Sinirlenince o hareketi yaptı.
Ha doğru.
oyundalar.
Hakemlerin yüzünden oluyor bunlar işte.
La lay la lay la lay la lay Kanarya la lay la lay la lay la lay.
Çağlar kafayla.
Ne diyorlar? Siktirme şimdi manyaklar.
Öyle öyle diyorlar.
Gerizekalı. Sana ne, ne diyorlar?
Nietzsche.
Sen niye, sen niye söylüyorsun?
Fenerbahçe bu besteyi iyi bilir.
yetmiş dördüncü dakika.
Kanarya bestesi.
Dušan Tadic. Dzeko'ya doğru gönderdi.
Aha! Aha!
Dzeko!
Ay ay! Ulan gol zannettim abi.
Çok sert vurdu.
Sen atmadın golü. Dzeko. Kaleci armut gibi yedi golü.
Attila Mocsi.
Şeyin teknik direktörü Rize'nin onun aldığı orta sahanın ikilisine cevap veremedi.
Shelvey. Hücumları yönlendirmeyi sürdürüyor Çaykur Rizespor'da Jonjo Shelvey, deneyimli oyuncu.
Ondan oldu bu.
İlhan Palut.
Attila Mocsi, İlhan Palut çıkın topla diyor oyuncularına.
İlhan Bulut, evet. İrfan Can Kahveci ile Mert Hakan'ı aldı.
Varesanovic.
Sen onu görüp orta sahayı güçlendiremedin. Hemen takviye yapman lazımdı orta sahaya.
Attila Mocsi.
Bak oyunun şekli değişti çünkü.
Emirhan.
Onun atağına cevap veremedin. Altında kaldın yani.
Olawoyin Şekeri yerden gönderdi.
Çaykur Rize geldi. Aa!
Son anda Çağlar boşta kaldı.
Aa durdu lan.
Varesanoviç'ten önce Ferdi Kadıoğlu.
Ya var ya böyle, böyle bir şans, böyle bir
Top gidiyordu oraya, orada durdu ha. Görüyor musun sen?
Mithat.
şans mı var ya?
Çaykur Rizespor geliyor.
Vallahi böyle bir şans
İbrahim Olavoy böyle gönderdi.
Bak tam adama gidiyordu, hop durdu orada.
<laughs>
Top kaldı.
Top bir anda takıldı zemine.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Orada birisi olsa gol
Yavaşladı Çağlar.
Bak tabii,
olacak.
Hayır top gitse oraya,
tabii aynen.
Paylaşamadı Çağlar.
hayır top gitse oraya gol.
Orada dursa arkasında biri olsa gol.
Ay arka.
Dušan Tadic. Tadic yaptı ortayı İrfan Can.
Aha.
İrfan
Ayda! İrfan Can attı, üç oldu.
Gol!
Kahve yok mu baba?
İrfan Can!
Nerede kahve?
Bana ne ya, şunu diyor ya.
Hiç takmıyor ama babam.
Yanına bir de gol.
Bu onun için önemli maç değil.
Nasıl olsa kucağa gelecekler.
Ardından golün sevinci.
Ama zaten yeni, yenilecek bir maçtı ya.
Ya kucağa gelecekler diyorum sana oğlum.
Yine taraftarın önünde Fenerbahçe Rize'de.
Bu iş kucak.
La lay la lay la lay la lay.
Bu iş kucakta. Bak nerede biteceğini söylüyorum.
Kanarya. La lay la lay la lay la lay.
Nerede biteceğini söylüyorum. Nerede bitecek bu?
Ne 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 ne
Bu nerede
İkinci yarı
ne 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 ne.
bitecek?
değişikliklerle başladı.
Kucakta bitecek. Kucakta.
İsmail Kartal
Bak herkes bilsin bunu.
Ama baba bak dikkat et, sen binme kucağa bak, ondan sonra
Kucakta bitecek.
skor üç bire geldi.
Yok diyorum bizim sahamızda.
değişik editler yaparlar.
Bizim sahamızda kucak.
Bu dört numara var ya sattı ha.
İşte
Da ilk golde bak, ilk
Tabii.
Fenerbahçeli oyuncuların
golde adamın kaçırdı, şimdi de
Tabii
taraftarın
kendi
kaçırdı bunu.
gol
Evet
kalesine attı.
sevinci.
aynen.
Ha şimdi kendi kalesine mi
Bunun yüzünden. Tabii
Geri
Kendi kalesine.
attı?
canım.
dönüşü Ferdi bugün savunmanın sağında başladı.
Oo!
Sezon başından bu yana
Oğlum bunlar kanka değil miydi? Rizespor Fenerbahçe'yi küfür ediyor şu anda.
sıra dışı en çok güvendiği, sevdiği oyunculardan biri.
Taraftarlar değil ki kanka. Başkanla yönetimle
Bu başkanlar ha.
Yerini Mert'e bırakıyor.
Allah Allah. Bırak.
Sarı kartıyla geldi Arda kardeşler. Fenerbahçeli oyuncular
Oo kavga çıktı lan.
Ana, ana.
Şelvi'nin yanına geldiler.
Oo lan Serdar
Oldukça
Ana vuruyor, vuruyor.
bak senin yüzünden.
bu müdahalenin ardından sarı kart Shelvey.
Bu kim?
Futbolcu futbolcu.
Diğer tarafta da tartışmalar var. Şu anda iki tarafta da tansiyonun yükseldiği bölümler.
Bak bir tane yaptığın hareket bütün herkesi gerip böyle kavgaya...
Serdar Dursun'un yüzünden.
Yatıştırmaya çalışanlar da var teknik heyetler.
Yani harbiden tamam faulü aldırdın.
Onlar da oyuncuları sakinleştirmeye çalışıyorlar.
Niye sen üstüne gidiyorsun? Deplasmandasın, yapma şimdi şunu.
Hayır, oradan kalkıp nasıl dövebilir onu ki?
Oo!
doksan artı yedi.
Fenerbahçe'ye fena küfür ediyorlar.
Bile bitti maç.
Evet.
Rize'de maç bitti.
Çaykur Rizespor bir, Fenerbahçe üç.
Yine öylesine maçta Fenerbahçe geri dönüyor.
Fenerbahçe yara almadan, şampiyonluktan kopmadan yoluna devam ediyor.
Çok değerli bir üç puanın sahibi oluyor. Çaykur Rizespor bir, Fenerbahçe üç maçın sonucu.
Bu sefer Galatasaray'ın arkasından gelenler Fenerbahçe. Koltukta oturan Mümtaz Reis. Koltuğu bırakma niyeti yok. Oturdu kalkmıyor koltuğa.
Fenerbahçe kazanmayı başarıyor Rize'de.
Koltuk bizim bizim yerimiz.
İlk yarıyı bir sıfır geride kapattı Sarı
Bak bizim yerimiz,
Ne diyorsun?
Lacivertliler.
Yorum, yorum, yorumunu alalım.
makamımız.
Ardından ikinci yarı
Bizim
Bugün
başladı.
makamımız.
kıran kırana efsane bir maç vardı.
İsmail Kartal ve değişiklikler.
Zevkliydi. Ben ikinci yarı zevk aldım.
Serdar Dursun geldi, golle döndü.
İkinci yarı güzeldi.
Ya kırılma anı o kalecinin yediği o goldü bana göre.
Edin Dzeko Fenerbahçe'nin kaptanı sahne aldı.
Şöyle.
Böyle
Takımı öne
Çık çık.
içeri aldı topu resmen.
geçirdi. İrfan Can gollerine devam
Doğru. Ama bence
Kırılma
etti.
kırılma anı
noktası da orasıydı.
Oyuna sonradan girdiği maçlarda katkı yapmayı sürdürdü.
Serdar Dursun'un attığı gol. Serdar Dursun hiç beklenmedik bir yerden arkadan aradan küçük Muharrem gibi bir çıktı.
Maçın hikayesiydi. Bugün Rize'de oyuna
Ya tamam da o gol güzel ama
Bir koydu.
sonradan giren oyuncuların çoğunluğu oluşturdu.
tamam da ama o kalecinin aldığı içeri gol o kırılma noktasıydı bana göre orada.
Hem bu kadroyu hem tabelayı.
Evet, videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Her geceliğin saat on ikide maçımız var. Discord kanalına koyuyorum. C S maçları. Güzel maçlarımız oluyor. Gelirseniz davetlisiniz.
Kritik maç.
İyi oyuncuları bekliyoruz yalnız.
Kazanan Fenerbahçe.
Bak iyi oyuncular gelsin. Son söz sende Mümtaz Reis.
Ay, yok ne, ne diyeceğim yani böyle sahada
Son söz sende.
Bu sezon Süper Lig maçlarının duraklama dakikalarında en fazla gol atan takım Sarı Lacivertliler.
hiç zevk olmayan bir maç. Yani ne futbolcular zevk alıyor ne seyreden zevk alıyor.
Toplamda altı gol oldu.
Yani bilemiyorum.
Özellikle Fenerbahçe'nin karakteristik
Ama hakemin de çoğu kararları yanlış.
Bir maçın bir şöyle bir yorumunu yapalım.
noktalarından biri de kazandığı toplar sonrası o hücumları gole çevirme
Fenerbahçe'ye bugün kazandıran neydi?
Kazandıran söylüyorum. İkinci yarı üç değişikliği yaptı, işi bitirdi.
yüzdesinin en yüksek olduğu takım olması. Ve bugün yine bunun örneğini gösterdi.
İsmail Kartal mı kazandırdı?
Tabii canım tabii.
Ve ardından da
Şimdi ilk yarı
Tavuk, e, İsmail, tavuk ona cevap veremedi yani.
Mert Hakan'ın kazandığı top sonrası Dzeko'yla Edin
ilk yarı bitiminde şu yorumları çok gördüm sosyal medyada. Ben takip ediyorum çünkü. İsmail Kartal bu maçı verirse hani istifa gönderilmeli tarzında falan.
Sarı lacivertler.
Yok canım orada.
Sen ne diyorsun o, o...
Yok mümkün değil öyle bir şey ya.
İşte burada
Baksana bak ne var.
Ay sen dedin ki İsmail Kartal'ı gönderirse Fenerbahçe haksızlık yapar dedin.
gelen kartlar. Mert Hakan arkadaşlarını sakinleştirirken Oosterwolde oradan
Haksızlık yapar demedim, yanlış yapar dedim.
Yanlış yapar dedin.
Haksızlık başka bir şey, haksızlık demedim.
uzaklaştırırken sonrasında tansiyon yükseldi, devam etti. Arka arkaya kartlar.
Bak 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 Dursun'a bak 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 bak.
Fenerbahçe'ye şu anda büyük küfürler var.
Burada Şerbe'ye sarı kart göstermeye gelirken Arda kardeşler, yaşananlar geniş açılardan
Yalnız bu çocuk da çok çok dayak yer bir yerden ha, sana söyleyeyim bu
<laughs>
ekranlarda mücadele sonunda.
çocuk.
Oosterwolde mi?
Oosterwolde kesin bir yerden dayak yer. Söyleyeyim. Bak bu kabadayılığa devam edersen Oosterwolde'yi uyarıyorum bak. Eğer bu kabadayılığa devam ederse çok dayak yer. Bak söylüyorum.
Maç sonunda Fenerbahçe takımını yalnız bırakmayan
Mert Hakan'ı da orada terbiyesizlik yapmış ama Mert Hakan'a. O çocuk yedek kulübesinden
Ya tamam yani.
taraftarının önüne gitti.
yedek kulübesinden Mert Hakan'a geliyorsun sen şimdi böyle yakasında sen kimsin?
Ya tamam da yani ama ilk, tar ilk tarihi yapan Dursun.
Ya tamam da yedek kulübesinden sen oyunu atlayıp Mert Hakan'ı çekemezsin kardeşim ya.
E o da kırmızı kartı gördü işte. Kırmızı.
Hayır görmedi.
O gördü kırmızı kartı.
O, o başka.
İkinci dönemde
Oyuncu bir de
Tavuk değil.
kendi ayağının tozuyla gelir gelmez gol attı.
futbolcu yapmış. Mert Hakan da güldü. Sen şimdi onun seviyesinde misin? Mert Hakan'ın seviyesinde misin?
Edin Dzeko.
Haddini bil lan. Vallahi sinirim bozuldu ya.
İrfan Can halen kendine gelemedi.
Evet arkadaşlar herkese hayırlı geceler. Son
Dışarıda.
İyi akşamlar, iyi geceler.
söz senden.
İşte maç sonunda
Üçlü çektiriyorlar ha baba.
Üçlü değil beşli de çektirseler bize gelecekler.
Bak Mert Hakan beraber yürüdük biz bir yollarda diyor. Bak bak bak.
Tabii tabii bir gelecekler biz.
Bak.
Biz yürüttüreceğim onları yolları canım.
Allah Allah ana Serdar Dursun'u yaptılar getirdiler. Serdar Dursun gitti.
Bizim mekanda yürüttüreceğim onları ben canım. Bizim mekana gelecekler, bizim mekana. Tabii tabii hiç merak etmeyin evladım. Evlatlarım bizim mekana gelecek.
Bir dakika ya bestelerini bozma ya.
Bizim mekana gelecekler, bizim mekana.
Anam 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 neler diyorlar bak şimdi sıra geldi şampiyonluğa diyorlar.
Tabii. Bizim mekanda konuşsunlar onları, konuşabiliyorlar mı acaba? Tabii tabii.